Görev olarak veriyor. Bu kadar hassas bir konu olarak görülmesinin, bütün baroların ayağa kalkmasının, yürümesinin, oturmasının, görüşlerini mecliste paylaşmak istemesinin temel nedeni bu. Bu yüzden muhalefet de sesini bir biçimde yükseltmeye, toplumun her kesimine ulaştırmaya çalışıyor. Şimdi herhangi bir baronun internet sitesine buradaki her arkadaşımız bakabilir. Herkesin önünde akıllı telefon var. Ben sadece bir tanesini söyleyeceğim Ankara'da olduğumuz için. Bakın neler yapıyormuş barolar. Komisyonlar, kurullar ve merkezler var. Ankara Barosu'nun komisyonları, Cumhuriyet tarihinde iz bırakan davaların arşivlenmesi ve değerlendirilmesi komisyonu, İçtihatları derleme ve yayınlama komisyonu, askeri mahkemelerin kapatılması sonucu ortaya çıkan sorunların giderilmesi ile ilgili komisyon. Bunlar komisyonlar. Merkezler, Adli Yardım Merkezi, Alternatif Uyuşmazlıkları Çözüm Merkezi, Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Merkezi, Avukat Hakları Merkezi, C M K Merkezi, Çocuk Hakları Merkezi, Gelincik Merkezi, İnsan Hakları Merkezi, Kadın Hakları Merkezi, Engelli Hakları Merkezi, Mülteci Hakları Merkezi, Ankara Barosu Yayınları Merkezi, L G B T İ Q artı Hakları Merkezi, Toplumsal Dava ve Hukuk Araştırmaları Merkezi. Bu merkezlerin her birinde onlarca avukat çalışıyor. Sadece Gelincik Merkezi'ne kimlerin başvurduğunu araştırsınlar. Sadece Gelincik Merkezi'ne. Kamunun denetiminde olan sığınma evlerinde kalan bütün kadınlar kamu görevlileri tarafından oraya yönlendiriliyor. Şiddet mağduru kadınlar, ev içi şiddete maruz kalmış kadınlar. Ee, bunlara karşılıksız ve çok iyi düzeyde hizmet veriyor. Gelincik Merkezi'nde görev yapan, hiçbir karşılık beklemeden çalışan e, avukatlar. Sadece bunlar sınırlı değil. Onlarca kurul var. Bir tane barodan bahsediyoruz. Barolarla Dayanışma ve İşbirliği Kurulu, Bilişim Teknoloji ve Hukuk Kurulu, Cumhuriyet Kurulu, F M R Kurulu, Genç Avukatlar Kurulu, Hava ve Uzay Hukuku Kurulu, Hayvan Hakları Kurulu, Hukuk Fakülteleriyle İletişim ve İşbirliği Kurulu, Hukuk Projeleri Araştırma Geliştirme Kurulu saymakla bitmez. Onlarca kurul, her birisinde onlarca avukat görev yapıyor. İşte bu yüzden barolarla ilgili yapılmak istenen değişikliğe herkes bu kadar hassasiyet gösteriyor. Çünkü hem toplum açısından hem de temel hak ve özgürlükler açısından baroların yönetiminde kimin olduğundan bağımsız olarak önemli görevleri var. Şimdi bu teklifin temelini oluşturan iki tane başlık var. Bir tanesi Türkiye Barolar Birliği Genel Kurulu'nda baroları temsil edecek delege sayılarının yeniden belirlenmesi, öbürü de çoklu baro, yani belli sayıda avukatla bir kentte birden fazla baronun kurulabilmesi. Şunu açıkça söyleyelim.
Getirdiğiniz bu teklif avukatlar açısından bir ihtiyaç değil, barolar bunu savunuyor. seksen tane baronun sokakta olmasının nedeni bu. on beş yirmi gün öncesine kadar demeyeyim ama bir ay öncesine kadar bu ülkenin gündeminde böyle bir tartışma yoktu. Toplumsal açıdan da böyle bir ihtiyaç yok. Toplumun hiçbir kesimi herhangi bir anket şirketinin yaptığı araştırmada böyle bir talebi gündeme getirmiş değil. Peki ne yapıyorsunuz siz bununla? Eğer böyle bir ihtiyaç yoksa, toplum için ve avukatlar için yoksa ee, bir şey, şey amaçlanıyor. Çoklu baro ile yandaş baro oluşturmak, yandaş barolar içerisinde yer almayan diğer avukatları ötekileştirmek, ötekileştirdiğiniz avukatlara işte bunlar, işte bunlar diye her gün hakaretler etmek. Bakın ben burada bugün bir kalem buldum. Bu kalem kime ait bilmiyorum. Kalemin üzerinde Yargıda Birlik Derneği yazıyor. İşte böyle dernekler kurulabilir. Farklı siyasi görüşlere inanan insanların farklı derneklerde örgütlenmesi, hukuka, toplumsal yaşama, siyasal yaşama ilişkin önerileri sunmasının önünde hiçbir engel yok. Bugüne kadar yüzlerce dernek kuruldu. Hatta bu dernekleri siyasete atılmak için kullananlar da var. Hepimiz bunu biliyoruz. Ama baro böyle bir organ değil. Baroları yandaş organlar, kurullar haline getirmemek gerekir. Baroların meslek örgütü olarak kalması hepimizin yararına. Ben size bir tane yandaşlık örneği anlatacağım. Ne oluyor, nasıl oluyor? Ha peki barolarla ilgili bu yasayı geçirdiğinizde aynı şey olur mu onu bilemem. Onu zaman gösterecek. Ama ben bir örnek vereceğim size. Bakın, sendikaları, kamu görevlileri sendikaları, kamu emekçileri sendikaları bin dokuz yüz doksan yılının başında kurulmaya başlandı. Farklı siyasi anlayışa inanan insanlar farklı sendikalar, konfederasyonlar kurdular. Muhafazakar e, kamu görevlilerinin diyelim çoğunlukla yer aldığı bir sendika, bir konfederasyon vardı. Memur Sen. bin dokuz yüz doksandan iki bin ikiye kadar on üç yıl içerisinde kaç kişiyi örgütlemiştir? kırk bin kişi. Bunların da büyük bir bölümü Diyanet İşleri Başkanlığı'nda çalışan din görevlileriydi. kırk bin kişi bin dokuz yüz doksandan iki bin ikiye kadar. Aynı süre içerisinde joplanarak yasa çıkarılması için sokaklarda mücadele eden sendikalar vardı. Onların üye sayısı ne kadardı? KESK'in iki yüz doksan beş bin, Türkiye Kamu Sen'in de üç yüz seksen beş bin üyesi vardı. iki bin iki yılında yasa çıktıktan sonra resmi gazetede yayınlanan ilk verilere göre. Şimdi bu iktidara yakın olan Memur Sen, on üç yılda kırk bin kişiyi üye yapan, yapabilen Memur Sen bu süre içerisinde nasıl gelişmiş ben size söyleyeyim. Bir iki bin üç, kırk bir binden doksan sekiz bine çıkmış. iki bin dört, yüz otuz yedi bin, yıl yıl söyleyeceğim, yüz elli dokuz bin, iki yüz üç bin, iki yüz kırk dokuz bin, üç yüz on dört bin, üç yüz yetmiş altı bin, üç yüz doksan iki bin, beş yüz on beş bin, altı yüz elli bin, yedi yüz yedi bin, yedi yüz altmış iki bin, sekiz yüz otuz altı bin, dokuz yüz elli altı bin, dokuz yüz doksan yedi bin, bir milyon on bin, bir milyon yirmi bin. iki bin on dokuz yılında kırk bin üyeli sendika bir milyon on dokuz bin sekiz yüz elli üçe yükselmiş. İşte siz yandaş olarak böyle örgütler özlüyorsunuz. Sizin iktidarınıza payanda olacak yandaş örgütler. Barolar böyle olur mu? Bunu zaman gösterecek. Çoklu baroyla size inanan insanları birilerine hedef olarak mı göstereceksiniz? Bunu da zaman gösterecek. Ama kanımca bu teklifin sahiplerinin hayal ettiği şey tam olarak böyle yandaş sendikalar gibi, yandaş kurullar gibi yandaş baro oluşturmak. Seçim sistemine gelince yıllar önce Leman dergisinde şöyle bir karikatür görmüştüm. Yıllar önce. Ee, rahmetli Özal, toprağı bol olsun, mekanı cennet olsun. Şöyle bir karikatür. Diyor ki eve geliyor e, Özal. Semra Semra diyor. Bir seçim sistemi buldum. Sadece senle ben bizim partiye oy versek tek başımıza iktidar olur. Leman'da yıllar önce böyle bir karikatür vardı. Şimdi bu karikatürü bugün biri çizse ne der? Aynen şöyle der. Der ki kimin söylediğini söylemiyor. Metin, Metin bir seçim sistemi bulduk. Avukatların yüzde sekseni bir araya gelse senin seçilmeni engelleyemez. İşte bu yasa tam olarak böyle bir yasa.
Çok iyi ya.
Durum budur. Eğer bu yasalaşırsa Türkiye Barolar Birliği için seksen baro başkanlar dahil üç yüz kırk tane delege seçecek. Yaklaşık olarak söylüyorum. Hani bölünmediğini varsayalım. Ancak avukatların yüzde elli yedisini oluşturan İstanbul, İzmir ve Ankara baroları bu üç yüz kırk delege içerisinde yirmi beş avukatla temsil edilecek. yirmi beş avukat. üç yüz kırk delegenin içerisinde yirmi beş delege yüzde elli yedisini oluşturan bu üç baroya ait olacak. Bu ne demek? Üst kurul delegelerinin ancak yüzde yedi nokta dördü olacak. Yani avukatların yüzde elli yedisi Barolar Birliği delegesi olarak yüzde yedi nokta dört olarak temsil edilecek. Siz buna temsilde adalet diyebilir misiniz? Neyle kıyas ederseniz edin. Öyle barolar avukat örgütleri değilmiş. Barolar Birliği baro örgütüymüş. Sanki barolar başka başka mesleklerden oluşuyor. Tabii onlar avukatlar kullanmıyor. Aklınıza gelen tek şey o konuyla ilgili. Neyse şimdi bir zamanlar Avrupa Birliği'ne girmek, Avrupa Birliği demokrasisini ve ekonomisinin bir parçası olmak istiyordunuz Adalet ve Kalkınma Partisi olarak ve emin olun bu konuda toplumsal destek aldınız.
Kanarya Sevenler Örgütü.
Bunun için her aday ülke gibi Kopenhag kriterlerinin yerine getirilmesi gerekiyordu.
Birliğin parçasını zaman içerisinde Türkiye'nin birliğin parçasının olmasını istemeyenler engellediler. Kimler? İşte e, muhafazakar milliyetçiler diyelim, Hristiyan demokratlar, milliyetçi partiler falan ve bazı ülkeler. Ama siz buna karşı ne yaptınız? Bu Kopenhag kriterlerinden uzaklaşınca dediniz ki biz de Kopenhag kriterlerine karşı Ankara kriterlerini uygularız. Bunu ne diye söylüyordunuz? Yani kendi demokrasimizi kurarız diye söylüyordunuz. Şimdi bu Ankara kriterleri nelermiş? Ben böyle on yıllık falan saymayayım ama sadece iki ayda Ankara kriterleri. Bekçiler yasası, infaz yasasında yaratılan eşitsizlikler, arşiv araştırması, güvenlik soruşturması, barolarda antidemokratik düzenleme. Kopenhag kriterlerinden Adalet ve Kalkınma Partisi'nin geldiği Ankara kriterleri bunlardır. İşkencedir, gözaltılardır, her gün cezalardır, her gün davalardır. yirmi dört saat boyunca muhaliflerin evinin basılmasıdır, sosyal medya paylaşımlarının takip edilmesidir, hakkında davalar açılmasıdır. Öyle kalıcı o halden, o hal kanununda kararnameleriyle ihraç edilen oyunlardan falan hiç bunlardan da söz etmeyeceğim. Saysak sabaha kadar bitiremeyiz. Hasılı gelişmiş değil, embriyo halinde bir demokrasiyle bile bağdaştırılamayacak yüzlerce, binlerce, on binlerce, milyon tane örnek var. Antidemokratik uygulamalara örnek. Bunun insan hakları, yani bunu hükümetin insan hakları karnesini anlatmak için söylemiyorum. bin dokuz yüz yetmiş üçte Kopenhag zirvesinde belirlenen Avrupa'nın kimlik belgesiydi bu kriterler, bu ilkeler. Ve burada Avrupa'nın demokrasiye ilişkin ölçütleri belirlendi. Bu ilkeler temsili demokrasiydi, kanun hakimiyetiydi, insan haklarına saygıydı, kültürel çeşitliliğe saygı ve sosyal adalet. Peki bu temsili demokrasi deyince neleri anlıyordu? bin dokuz yüz yetmiş üçte Kopenhag kriterleri ortaya konulduğu sırada. Önce temsili demokrasi ile temel hak ve özgürlükler arasında çok sıkı bir bağ olduğunu söylüyordu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları da böyledir. Bütün çalışmaları temel olarak bunun üzerine kuruludur. Yani temel hak ve özgürlükler ile demokrasi arasında bir bağ kurmaya çalışıyorlar. Düşünce ve ifade özgürlüğü, örgütlenme özgürlüğü, toplantı, gösteri, yürüyüşü hakkı, din ve vicdan özgürlüğü. Bunlardan sonra bunu hayata geçirecek sistem olarak da temsili demokrasiyi sayıyorlar. Peki temsili demokrasi deyince ne anlıyorlar? Üç tane ölçütü var bunun. Üç temel ölçütü. Birisi şu: seçimler makul aralıklarla yapılacak. Seçime ilişkin söyledikleri şey makul aralıklarla yapılacak. İkincisi, seçimler gizli oy ilkesine göre yapılacak. Üçüncüsü de eşit oy ilkesi olacak. Hangi seçim olursa olsun üç temel ölçü.
Belirli aralıklarla seçim yapılacak, gizli oy olacak, eşit oy olacak. Şimdi sizin bu yeni getirdiğiniz düzenleme, bu ölçütler ışığında seçimler makul aralıklarla yapılacak mı barolarda? Evet, yapılacak. Gizli oy olacak mı yargı denetiminde? Evet, olacak. Eşit oy olacak mı? Anlattım size. yüzde elli yediye yüzde yedi nokta dört. O yüzden temsili demokrasinin altına dinamit koymak anlamına geliyor. Peki bu durumda yargının temel saç, üç saç ayağından biri olan e, hukuk kurumları için ne olacak? Serbest seçimlerden söz edebilecek miyiz? En önemli üç unsurundan birisi yoksa demek ki orada serbest seçimlerde yok. Elbette edemeyiz. Dolayısıyla barolar açısından serbest seçimleri ortadan kaldıran bu teklife karşı çıkmak, gelişmiş bir demokrasinin ön koşulu olan serbest seçimleri savunmak anlamına geliyor. İşte biz iki gündür komisyonda bunu yapıyoruz. İşte biz bir haftadır mecliste bunu savunuyoruz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Mala te ava her bijî.
Teşekkür ediyoruz. Sayın Kaboğlu.